Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün dijital pazarlamadan bahsedeceğiz. Konuğumuz Polygon Interactive Ajans Başkanı Alper Güçer. Hoş geldiniz Alper Bey.
Hoş bulduk Gülben Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? Kariyer geçmişinizi dinlemeyi çok isterim ben.
Sevinirim. Öncelikle bu nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Ben Alper Güçer, 71 Ankara doğumluyum. Klasik bir başlangıç. Tüm öğrenim hayatım Ankara'da geçti. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde elektronik okudum. Daha sonra yine master'ımı da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde tıp elektroniği üzerine yaptım. Üniversiteden sonra bir İngiliz firmasında, bir Amerikan firmasında kısa iş gelişme deneyimlerim oldu. Ve en sonunda da 1997 yılında halen ajans başkanlığını yürüttüğüm Polygon Interactive'i kurdum. Polygon Interactive ile beraber şu anda İngiliz Redwood International firmasında pazarlama verimliliği danışmanlığı ve yine bir Türk startup'ı ki milyar dolara ulaştı kendisi. Insider'da da stratejik influencer olarak çalışıyorum. Aynı zamanda yaşam koçuyum.
Harika, süper. Yani meslekleriniz biraz gittikçe aslında liste uzuyor.
Bir koltukta birkaç karpuz var gibi sanki.
Evet. Harika, <laughs> süper. O halde biraz ajansınızdan bahsedelim detaylı olarak.
<laughs> Tabii ki.
Polygon Interactive Ajansı nedir?
Okey. Polygon Interactive esasında Türkiye'nin en köklü ajanslarından bir tanesi. 97 yılında ortağım Gökhan Büyüksuda ile beraber kurduk ve bu Kasım ayında 25. yaşımızı dolduruyoruz. Söylemesi biraz iyi ama çeyrek asırdır dijital pazarlama işi yapıyoruz. Tabii ki web siteleriyle başladık. O zamanlar sosyal medya ve diğer kanallar yoktu. Ama gün sonunda biz de bütün işlerde olduğu gibi evrilerek şu anda dijital pazarlama ajansı olarak çalışıyoruz. Neler yapıyoruz? Web siteleri yapmak, web sitelerinin bakımları, bunlar bizim standart işlerimiz. Bunun yanında Google reklamları, sosyal medya reklamları, aynı zamanda yine Insider'la beraber dönüşüm optimizasyon dediğimiz firmaların dijital hedeflerini tamamlamasına yönelik başarımı arttıran çalışmalar, arama motoru optimizasyonu gibi birçok çalışmamız var. 4 sene önceydi yaklaşık Malta'da bir ofisimizi açtık ve Avrupa'ya hizmet vermeye başladık. 2 sene kadar önce de Kanada operasyonumuz başladı. Şu anda Kanada ve Malta operasyonlarımızda Rusya'dan Cezayir'e, Fas'tan Kanada'ya kadar birçok yerde dijital pazarlama hizmeti veriyoruz.
Harika. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Pekala, Türkiye şu anda dijitalde dünyaya göre ne durumda sizce?
Valla Gülben Hanım, bu çok enteresan bir soru. Çünkü Türkiye genç nüfusuyla dijitalde dünyada esasında lider ülkelerden bir tanesi.
Size birkaç rakamsal örnek vereyim. Türkiye dünyada sosyal medyayı en fazla kullanan 8. ülke. Instagram üzerinde baktığımızda en fazla kullanan ülkeyiz. Instagram'da ortalama bir ayda evet yaklaşık 20 saatimiz Instagram üzerinde geçiyor. Video oyunları oynamada ülkemiz yine 7. sırada. Bir alışveriş yapmadan önce interneti kullanarak araştırma yapmamızda 4. sıradayız. Evlerdeki akıllı cihazlara baktığımızda 6. sıradayız. Yani bunlar neden önemli rakamlar? Onları da sizinle paylaşayım. Çünkü konuştuğumuz yer dünyanın kendisi. Yani içinde Çin'den Hindistan'a, Pakistan'dan Rusya'ya kadar çok yüksek nüfuslu ülkelerden bahsediyoruz ve bunlara rağmen Türkiye gerçekten dijitalde önde. Hatta bunu bizzat deneyimlediğim için de çok rahat söyleyebilirim. Mesela Kanada ile Türkiye'yi karşılaştırdığımızda Kanada'da birçok şeyler hala posta üzerinden ve Türkiye'ye göre çok daha yavaş gidiyor. Amerika Birleşik Devletleri biraz değişik tabii ki, orası teknolojinin beşiği. O yüzden çok farklı bir yerde ama mesela Kanada ile Türkiye'yi gerçekten karşılaştırdığımızda ben Türkiye'nin Kanada'dan fersah fersah ileride olduğunu söylüyorum. Çok rahatlıkla bu e-devletler, e-belediyeler, sağlık sistemleri, yani sadece dijitali çünkü internet olarak düşünmemek lazım. Türkiye Avrupa'da kredi kartı ve ATM sayısında Avrupa birincisi. Yani bu tip enteresan verilerin sonunda gördüğümüz şey şu, dijitalde Türkiye güzel bir yerde esasında.
İlk ondan düşmüyoruz hiç.
Yok, genellikle ilk ondayız.
Harika. Pekala. E-ticaretin gelişimi hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şimdi e-ticaret tabii biliyorsunuz pandemi etkisiyle çok büyük bir patlama yaptı. 2021 ile 2020'yi karşılaştırdığımızda yüzde yaklaşık 70 artışla 380 milyar liralık bir hacme ulaştı. Bu resmi verilere göre ki 380 milyarlık bu veri bize normal ticaretin yaklaşık %18'ini yaklaşık bize gösteriyor. Yani her 100 alışverişin veya 100 liralık alışverişin 20'si online olarak yapılıyor diyebiliriz. Aynı zamanda bu pandemi süreciyle beraber oldukça fazla işletme e-ticareti benimsedi ve e-ticareti kullanmaya başladı. 500 bine yaklaşan 480 binin üzerinde bir e-ticaret hizmet sağlayıcısı ve e-ticarette iş yapan firmamız bulunuyor. İnsanların da ortalama yıllık e-ticarette harcadıkları para yaklaşık yine %70 artarak 4800 lira civarlarına geldi. Bunlar tabii ki çok önemli rakamlar. Pandeminin etkisiyle bu büyümenin ben devam edeceğini düşünüyorum. Yalnız orada şöyle bir kişisel görüşüm var. Aynı miktarda biraz, belki aynı miktarda değil biraz daha düşük bir miktarda büyüyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü pandeminin bitişiyle beraber insanlarda fiziksel alışverişe doğru da bir yönelim oldu. Yani firmalar 2021 verilerine bakarak 2022'yi planlarlarken bence pandeminin etkisiyle biraz da yüksek hedefler koydular ama bütün şeyin sonunda ETİD'in Verilerine göre bildiğim kadarıyla yaklaşık 580-600 milyar liralık bir rakama ulaşması bekleniyor yine e-ticaretin.
Hı hı.
Tabii e-ticaret konuştuğumuzda bu genellikle perakende ve şey ama bir de bunun yanında e-ihracattan da bahsetmek lazım. Dünyada e-ihracat oranı yaklaşık %4'lerde, yani toplam ticaretin %4'ü e olarak dönüyor.
Hı hı.
Fakat Türkiye'de bu %1'ler seviyesinde ki bu da bize esasında güzel bir avantaj ve fırsat sunuyor diyebilirim.
Harika. Pekala, dijitalde sürdürülebilirlik için neler yapılabilir?
Şimdi dijitalde sürdürülebilirlik için ilk yapılması gereken şey doğru strateji ve doğru planlama. Dijital bir taraftan bakıldığında hem firmalar için hem insanlar için çok kolay görünen bir şey. Ama öte yandan detaylı verilerle beraber analiz ettiğinizde dijitalde yapılan işlerin gerçekte bayağı ciddi çalışmalar içermesi gerekiyor. Bunun için de doğal olarak bir stratejinin belirlenmesi ve iyi bir planlama yapılması gerekiyor. Basit bir örnek vereyim. Bir atasözü vardır yabancıların, işte balığın olduğu yerde balık tut derler. Bu mesela bize şunu gösterir. Bir alışveriş düşünün. Mesela bir gömlek alacaksınız. Gömlek almak bir zarurettir. Evet doğru ama öte yandan da evinizde bir gömlek varken bir gömlek daha alabilirsiniz. Yani esasında bu bir duygusal satıştır bir miktarla.
Hı hı.
Fakat evinizde süt bittiyse ve süt almak zorundaysanız bu esasında mantıksal bir satış olur. Mantıksalla duygusal satışın da farkı esasında platformlarda ortaya çıkıyor. Google aramalarında mesela insanlar daha çok o anda almak istedikleri ve almak zorunda oldukları şeyleri ararlarken sosyal medyada çok daha farklı davranıyorlar. Sadece beğendikleri için, hoşlarına gittiği için, o anda o impulsu yaşadıkları için satın almaya gidebiliyorlar. O yüzden gelecekte öngörülen bir şey sosyal ticaretin çok daha yükseleceği yönünde ki canlı yayınlarda satışlar, işte TikTok olsun, YouTube olsun bu tip şeyler başladı.
Hı hı.
Dijital ve özellikle e-ticaret bence durmadan devam edecek. Çünkü öyle bir sektör ki hem genç nüfusla hem de alttan gelen yeni taleple sürekli olarak büyüyeceğini düşünüyorum.
Pekala. Doğru planlama demişken, işiniz hakkındaki planlarınız neler sizin?
Hemen aktarayım. Şimdi doğru planlama nedir esasında isterseniz bir cümleyle açmakta fayda var.
Tabii.
Biraz önce söylediğim gibi dijital kimine göre çok kolay geliyor. Yani şöyle cümleleri duyabiliyorsunuz. Benim eniştemin kız kardeşinin oğlu da bu işleri yapıyor. Eğer siz bir firmaysanız ve belli bir profesyonelliğe erişmişseniz bu seviyede bu hareketlerde biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Tabii ki biz ajanslara düşen de bir görev var. O da esasında müşteriye doğru fiyatlamayla ve pastayı büyüterek, yani birbirimizle çarpışarak değil, esasında müşterinin ihtiyacı olan hizmeti doğru vererek bu sektörde veya bu kulvarda ilerleyebiliriz.
Hı hı.
Şimdi sorunuza geldiğimde ne planlıyorum işle alakalı diye. Esasında hedeflerimizin önemli bir kısmını gerçekleştirdik. Uluslararası seviyeye çıktık.
Harika.
Türkiye dışında da hizmet veriyoruz. Fakat gerçekten Türkiye'de hala çok büyük bir potansiyel var. Özellikle firmaların e-ticarete girmesi konusunda, dijital dönüşümü konusunda ve e-ihracat konusunda. Yakın zamanda ekibimizdeki arkadaşların birçoğunun Amazon sertifikalarını tamamladık. Bu ne demek? Artık e-ihracata yönelik Amazon üzerinde de sertifikalı bir şekilde hizmet verebileceğiz. Uluslararası çalışmak açıkçası hoşuma da gidiyor. Değişik kültürlerle beraber değişik şeyler yaşıyorsunuz. Her ülkenin, her milletin şeyi farklı. Ama planımız bugüne kadar geldiğimiz gibi yine doğru, şeffaf ve şey politikalarla, adını siz getirin, sürdürülebilir politikalarla uluslararası çalışmalara devam etmek.
Harika, umarım dilediğiniz gibi olur diyelim biz de.
İnşallah.
Zaten hedeflerinizin çoğunu gerçekleştirmişsiniz.
Sağ olun.
Kalanları da umarım dilediğiniz yolda, doğrultuda gerçekleştirirsiniz.
Umarım.
Pekala, dijital dünyada nasıl bir gelecek görüyorsunuz?
Dijital dünyanın geleceği enteresan. Şöyle söyleyeyim, çünkü kullanıcısı çok değişiyor. Ben bunu bazı eğitimlerimde de kullanıyorum. Postmodern birey diye bir kavram var. Postmodern birey dediğiniz şey nedir? Hemen kısaca bahsedeyim. En büyük özelliği hibrit düşünen ve hibrit yaşayan bir kişi olması. Bu ne demek? Evet, fiziksel bir hayatı var. Hepimiz gibi bizim klasik insanlar gibi davranıyor ama onun yanında dijital dünyada da yaşadığı bir kimliği var. O yüzden bu hibrit kelimesi bence buraya çok uyan bir kelime. Aynı şekilde yeni nesilde gördüğümüz bir şey, ilgiler çok çabuk dağılıyor. Algıyı yakalayabiliyorsunuz ama algıyı yakaladıktan sonra bunu sürekli tutabilmek işin zor kısmı. O zaman da işte dijital reklam yapan bizim gibi ajanslara iş düşüyor. Müşteriyi veya potansiyel müşteriyi ilgide sabit tutmak. Çünkü gerçekten çok çabuk bir şeylere sahip oluyorlar ve çok çabuk da vazgeçiyorlar. Loyal, yani sadakatleri çok düşük. İllaki belli bir markalara şeyleri yok, bağımlılıkları yok. Ama öte yandan da alışverişleri ve tüketimleri esasında daha çok marka ve şey bazlı, dürtüsel bazlı. Geçmişleriyle bağları yavaş yavaş kopuyor ve bu nesille bu şekilde baktığınızda daha mülkiyetsiz, daha hızlı tüketen bir topluma gidiyoruz. Bu dijital gelecek takdir edersiniz ki bizim de değişmemizi ve hem hizmetler olsun hem de çalışmalar olsun bu yöne kaymamızı gerektiriyor. Tabii şu anda bence konuşmak için her ne kadar kullansak da Metaverse gibi kavramlar falan çok erken çünkü emekleme çağındalar. Ama gelecekte baktığınızda gerçekten şeyler çok mümkün. Hatta şu anda da yapılıyor bu.
Fiziksel dünyada bir çalışma yapıp kazancını Metaverse'te harcamak veya Metaverse için bir çalışma yapıp fiziksel dünyada para kazanmak gibi şeyler mümkün. İşte bu da hibrit yaşam. Gelecekte de bunun devam edeceğini düşünüyorum. Zaten 21. yüzyılda bu web'teki son gelinen noktada blockchain teknolojisini filan yaşamadan, bilmeden, bu merkeziyetsiz yapıda neler olabileceğini görmeden hiçbirimizin devam edebilmesi mümkün değil.
Kesinlikle. Pekala, sohbetimizin sonuna geliyoruz ama son olarak bir soru sormak istiyorum size.
Buyurun.
Sizin başarınızın sırrı nedir?
Öncelikle başarılı olduğumu söylediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Ama öte yandan şunu çok net söyleyeyim. Çalışmak gerçekten çok önemli bir şey. Ajansla ve geldiğimiz noktaya baktığımızda ise özellikle ortağımın vizyonu çok geniş bir kişidir Gökhan'ın. Ona da buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz bu ajansı kurmaya karar verdiğimizde şey yok, ortalıkta hiçbir şey yok. Yani Microsoft bile Windows 3.1 civarında çalışıyordu. Fakat Gökhan Amerika'daki master'ı sırasında ya Alper, internet diye bir şey var ve Amerika'da bile çok ticarileşmemişken biz bu işi başlattık ki bu öngörünün önemini şey yapıyor. Onun dışında biraz önce söylediğim cümlelerin arasında yer alıyor. Mutlaka şeffaf olmanız lazım. Bence dürüstlük çok önemli. Fiyat politikalarınız, kişiye göre, kuruma göre fiyat vermemeniz, bu tip çalışmalar. Tabii ki gün sonunda da sağlam bir ekiple çalışıyor olmanız lazım. Buradan da bütün çalışma arkadaşlarıma çok teşekkürlerimi sunuyorum tekrar.
Pekala, biz de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve verdiğiniz değerli bilgiler için.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün dijital pazarlamadan ve dijital dünyadan bahsettik. Konuğumuz Polygon Interaktif Ajans kurucu ortağı ve başkanı Alper Güçer'di. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.